Evet, bu videoda Paraşüt'ün web uygulamasının masaüstü görünümünde bazı kullanıcı değerlendirmesi incelemeleri yapacağım. Kullanıcı arayüzünde aldığım bir ekran görüntüsü üzerinden şimdi bu incelemeyi yapacağım değerli dostum. Burada yeni bir e-arşiv fatura oluşturma ekranını görüyoruz. Burada bir form tasarımı var. Burada birkaç tane bulgu var ve onları şimdi seninle paylaşmak istiyorum. Öncelikle istiyorsan böyle bir ekranı, videoyu durdurup şöyle bir ekranı inceleyebilirsin. Eğer zaten paraşütü kullanıyorsan veya paraşütte çalışıyorsan veya zaten işte hani bu form ekranları ile ilgili sen çalıştıysan, işte sen tasarladıysan zaten hani paraşütle içli dışlıysan yani bu ekranı zaten biliyorsundur ama bilmiyorsan bir durdur, izle, hani bu ekran nedir, ne değildir. Eğer fintech, ön muhasebe gibi şeylere hakim değilsen böyle biraz ekranı anlamakta zorlanabilirsin. Ekran sana biraz hani yabancı gelebilir. Ama yine de anlatacaklarım ekranı hiç anlamasan bile, ekranda yazan şeyleri hiç anlamasan bile genel olarak anlatacağım bulguları anlayacaksın. Hiç merak etme. Şimdi ekranın incelemesine geçelim. 3-4 tane bulgum var aslında. Bunları not aldım ama o yazıları okuyarak gitmeyeceğim veya o yazıları sana okutmayacağım. Hiç merak etme. Şimdi bulgularımı söyleyeyim. Öncelikle burada bir dediğim gibi bir form görüyoruz. İşte yeni fatura başlığı var. Fatura açıklaması. Burada bazı fatura ile ilgili detaylar var. Hizmet ürün kısmı var ve burada aksiyon butonları var. Şimdi benim bulgularım ilk önce burada form alanlarının gruplanması yapılmış. Burada bazı çizgilerle benzer form alanları gruplanmış. Onun dışında burada checkbox'larla ilgili, pardon, radio button'lar. Checkbox gibi görünüyor ama radio button. Ben de karıştırdım. Onlarla ilgili şey var. Burada bir kategori ve etiket kısmı var. Onunla ilgili bir bulgum var ve butonlarla ilgili bir bulgum var. Şimdi burada benzer form alanları dediğim gibi gruplanmış. Yani nasıl gruplanmış? Mesela fatura açıklaması tamamen burada bir çizgiyle ayrılmış. Müşteri ve müşteri bilgileri ayrılmış. İrsaliye kısmı ayrılmış ve burada birkaç tane alan ayrılmış ve en son tabii ki hizmet, ürün kısmı da ayrılmış. Burada da fatura kategorisi ayrılmış. Kategori ve etiket kısmı ayrılmış. Bu kategori ve etiket kısmını hariç tutarak şunu net bir şekilde söyleyebiliriz ki bu ayrıştırma kısmı gayet başarılı ve doğru bir iyi pratik. Ne demek iyi pratik? Yani Form uzun bir form olarak gözükmemesi için daha kısa bölümlere bölünmüş diyeceğim. Daha kısa bölümlere ayrılmış diyeyim. Daha kısa gruplara ayrılmış diyelim. Bu da formun daha kolay, kullanıcının gözü tarafından daha kısa, daha anlaşılır olmasını sağlıyor. Bu güçlü bir bulgu. Zayıf bulgular var. Formun zayıf yanları var. Bunları biraz geçersek. Zayıf yanlardan birincisi. Burada her form kutucuğunun sol tarafında ne görüyoruz? O form kutucuğunun etiketini görüyoruz. Şimdi burada şöyle bir şey yaptım. Bu form kutucuklarının etiketlerinin solda yer alması. Yani şöyle tekrar göstereyim. Burada etiketler var. Burada da kutucuklar var. Tamam mı? Bunlar neye sebep oluyor? Her seferinde kullanıcının gözünün bu şekilde bir zigzag çizmesine sebep oluyor. Yani şurası şöyle farklı bir renk seçelim. Yani şuraya 1 diyelim. 2, 3, 4 diye bu böyle devam ediyor ve kullanıcı her bir adımda gözü farklı bir yere kayıyor. Bu da formun takip edilebilirliğini, formu doldurduktan sonra kontrol etmeyi, doğru şeyi doğru yere mi yazdı, eğer bir hatayla karşılaşırsa onu geri dönüp nerede arayacak gibi şeyleri takip etmeyi çok zorlaştırıyor. Bu zayıf bulgularımızdan ilki. Bir başka zayıf bulgu aslında az önce formu daha tanıtırken bahsettim. Formda radio button, radyo butonları mantığında iki tane alan tasarlanmış. İrsaliye ve tahsilat durumu. Fakat bu alanların görsel tasarımı yapılırken bunlar gördüğün gibi checkbox şeklinde tasarlanmış. Aslında bunların nasıl tasarlanması gerekiyor? Şöyle çizmemiz gerekirse radio button şeklinde tasarlanması gerekiyor. Ama bunlar ne olmuş? Checkbox şeklinde şu şekilde tasarlandığı için bunlar kullanıcının kafasında yanlış bir izlenim oluşturmasına sebep oluyor. Burada belki okuyunca çok net anlaşılabiliyor ama bu tarz tasarımın yine de kullanılmaması gerekiyor. Çünkü bu tarz tasarım hem diğer uygulamalardaki zihinsel modelin buraya yanlış bir şekilde aktarılmasına sebep oluyor. Hem de burada seçenekler arttıkça bu tasarım dili yanlış bir şekilde yorumlanmasına sebep oluyor. Onun dışında Şu alan var. Kategori ve etiket alanı. Burada detaylı bir şekilde açıklamasını da yazdım ama kısaca değinmek gerekirse bu alan ayrı bir background'la, ayrı bir arka plan rengiyle formun genel akışı. Şimdi form etiketleri soldan sağa dedik ama hani en azından burada formun bir genel akışı var. Bu alan formun akışına tamamen aykırı. Grid yapısına hiçbir şekilde uymuyor. Hatta şuradaki çizgileri de kesiyor. Buradaki çizgilerle de uyum sağlamıyor. O yüzden formun genel akışını tamamen bozuyor. Zorunlu mu, değil mi? Doldurulması gerekiyor mu, gerekmiyor mu? O da belli değil. Ayrıca hem gözden kaçması hem bu formla mı alakalı tam ne olduğu belli değil. Formun kendisinden tamamen kopuk ve görsel tasarımı da bozuyor. Grid'i de bozuyor. Buradaki dediğim gibi çizgileri de bozduğu için tasarımla ilgili çok büyük bir soruna yol açıyor. Hem layout tasarımı, yani ekranın öğelerin dizilimi diyelim. Hem dizilim tasarımı olarak yanlış hem de görsel tasarımı, hatta front-end developer'ı da etkileyecek şekilde, çünkü gridler, çizgiler birçok şeyin tasarımını bozuyor ve göz takibi ile ilgili şeyi tamamen bozuyor. Göz takibi ile ilgili şeyi bozan bir diğer tasarım, dediğim gibi şimdi formun akışı genel olarak yukarıdan aşağıya. Zaten bizim F pattern dediğimiz F şeklinde, yani kullanıcı genelde yukarıdan aşağı şekilde okur ve soldan sağa şekilde okur. Yani kullanıcı sayfada çok fazla zigzag çizmez. Genelde yukarıdan aşağıya bakar. Gerektiği yerlerde soldan sağa bakar. Sürekli soldan sağa bakmaz. Gerekli yerler. Özellikle de hani sola doğru zigzag çizme olayı olmaz ve yukarıdan aşağıya da zigzag çizmemesi lazım. Burada yolla ve vazgeç, kaydet ve vazgeç butonlarının sağ üstte yer alması da yine bu akışı tamamen bozuyor. Normalde bu butonların formun en sonunda altta yer alması gerekirken form tamamlandıktan sonra buraya göz takibini yine zorlaştıran bir durum söz konusu.
Şimdi bunları silelim ve videoyu artık ufak ufak noktalandıralım. Ne dedik? Paraşütün web uygulamasının masaüstü görünümü. Burada bir e-arşiv fatura oluşturma formunu inceledik. Güçlü yanlarını ve zayıf yanlarını değerlendirdiğim bu videoda ne dedik? Güçlü yanları formun uzun bir form ama ilgili form alanları gruplanarak form gerçekten kompakt ve göze hoş gelen kısa bir görünüme kavuşmuş. Fakat bunun dışında form kutucuklarının açık etiketlerinin yerleşiminde hatalar var. Checkbox'lar ve radio butonlarla ilgili bir karmaşa var. Kategori ve etiketler tamamen akışı bozan bir yerde akışı, görsel tasarımı komple bozuyor. Ve de butonların yerleşiminin zayıf olduğunu, zayıf yani yanlış olduğunu, yani açıkçası hani doğrusunu söylemek gerekirse yanlış bir şekilde yerleştirildiğini değerlendirdik. Paraşütün e-arşiv fatura oluşturma ekranı, form ekranı değerlendirmesi bu şekilde.